Bir zamanlar, Aslıkuş adında çok güzel ve cesur bir prenses yaşarmış. Aslıkuş, büyüdüğü sarayın geniş bahçesinde her gün uzun uzun gezip çiçekleriyle konuşur, ağaçlarla dostluk kurar ve bahçedeki kuşları izlerdi. Her şey çok güzeldi ama Prenses Aslıkuş'un kalbinde bir eksiklik vardı. Bir dileği vardı: bahçesinde hiç kimseye benzemeyen altın çiçekler yetiştirmek. Bir gün, Prenses Aslıkuş yine bahçesinde dolaşırken, beyaz bir tavşan ona doğru yaklaşıp şöyle demiş. Prenses Aslıkuş, bahçendeki tüm çiçekler çok güzel ama gerçek güzellik başka bir yerde gizli. Aslıkuş şaşkın bir şekilde tavşana bakmış. Neredeymiş o gizli güzellik? Tavşan, derin ormanın içinde, altın çiçeklerin olduğu bir yer var. Eğer bu çiçekleri bulursan, bahçendeki her şey daha da güzelleşir. Ama bir şartım var. Bu çiçekler sadece kalbi saf ve cesur olanlara verilir. Prenses Aslıkuş, bu zor görevi kabul etmiş ve hemen hazırlıklara başlamış. Yanına bir sepet almış, en sevdiği yeşil elbisesini giymiş ve altın çiçekleri bulmak için yola çıkmış. Günlerce derin ormanın içinde yürümüş, türlü türlü hayvanlarla karşılaşmış ama hiçbir zaman korkmamış. Ayılar, kirpiler, kuşlar ve kelebekler ona yardım etmiş, hep birlikte ormanda ilerlemişler. Bir gün, uzun bir yolculuktan sonra, Aslıkuş nihayet altın çiçeklerin bulunduğu vadiye ulaşmış. Vadide parıldayan altın çiçekler tam ortada bir daire halinde açıyormuş. Çiçekler, altın sarısı ve beyaz karışımı renkleriyle sanki kendi ışıklarını yayıyorlarmış. Aslıkuş çiçeklere yaklaşmış ama bir şey fark etmiş, bu çiçekler, sadece kalbi sevgiyle dolu olan kişilere açarmış. Aslıkuş ellerini açarak, tüm içtenliğiyle dua etmiş. Lütfen bana ve bahçemdeki herkese güzellik ve mutluluk getirin. Birden, altın çiçekler Aslıkuş'un etrafında dans etmeye başlamış ve ona bir buket hediye etmişler. Bunları al, Prenses Aslıkuş, demişler. Altın çiçekler, sevgiyle büyüyen bir kalbin ödülüdür. Prenses Aslıkuş sevinçle buketi almış ve geri dönmek için ormanın yolunu takip etmiş. Bahçesine dönerken, altın çiçekleri hemen toprağa ekmiş. Çiçekler o kadar hızlı büyümüş ki, bahçede altın sarısı çiçekler bir anda açmış. Prenses Aslıkuş, o günden sonra bahçesindeki her canlıya sevgi gösterdiği için çok mutlu olmuş. Bahçesi, altın çiçekler sayesinde daha da güzel olmuş ve tüm krallık bu çiçekleri görmek için Prenses Aslıkuş'un sarayına gelirmiş. Ve böylece Prenses Aslıkuş'un cesareti, sevgisi ve kararlılığı sayesinde hem bahçesi hem de krallığı en güzel haline gelmiş. Aslıkuş, her gün çiçekleriyle konuşarak, sevgiyle büyüttüğü bahçesinde mutlu bir şekilde yaşamış.